Tamam. E, merhabalar, ben Gürbüz Aydın. E, Ankara Sosyal Bilimler Üniversitesi'nde yüksek lisans öğrencisiyim. E, değerli hocam Hakan Karabacak'la beraber yaptığımız bir çalışmadan bahsedeceğim. E, ufak bir hatırlatmayla gireyim. Daha önce bunun e, eksik bir e, özet bildirim isimle göndermiş içerikli. O düzeltildi. Düzeltilmesi için de teşekkür ediyorum sizlere ayrıca. Hem e, kongreyi düzenleyen e, hocalarımıza hem katılımcılara da dinledikleri için çok teşekkür ediyorum. E, Bizim çalışmamız oyun teorisi perspektifinden e, çatışma yönetimi tarzlarının birbirleriyle olan etkileşimini ele alan e, ve Türkiye'de denetçilere ilişkin yapılan ampirik bir araştırmayı ele alıyor. E, bunu belirttiğim gibi e, Doktor Hakan Karabacak hocamla birlikte yapıyoruz bu çalışmayı. E, içerik olarak e, kısaca şunlardan bahsedeceğim. Çalışmanın konusu ve amacı, e, bu konuyla ilgili literatür taraması, çok detaya girmeyeceğiz zaten. Çalışmada nasıl bir yöntem kullandığımız, e, ne türüyle literatüre bir katkıda bulunduk, özgün değeri nedir? Çok kısa da çalışmanın kısıtları ve süresinden bahsedip e, sunumumu tamamlamayı öngörüyorum. E, çalışmamızın adı, yeniden tekrarlamak gerekirse oyun teorisi perspektifinden, bakış açısından çatışma yönetimi tarzlarının birbirleriyle olan etkileşimini e, ve Türkiye'de denetçilere ilişkin ampirik bir araştırmayla ortaya koymak. Konusu e, çatışma yönetimi tarzlarının birbiriyle olan etkileşimlerinin e, oyun teorisi bakışından, bakış açısından değerlendirilmesi. Bu çalışmada neyi amaçlıyoruz? Aslında yaptığımız amaç şu, çalışmanın amacı. Çatışma yönetimi tarzları ile ilgili geliştirilen bir model var. Biz bunu oyun teorisi ile birleştirip yeni bir model ortaya koyup bunların etkileşimlerine dair bir değerlendirme yapmak ve bu değerlendirmeler çerçevesinde de oyun teorisinin teorik bulgularını denetçilere yönelik ampirik bir çalışmayla ölçmeye çalışıyoruz. Ee, özellikle de bu çalışma konusunu irdelerken de denetim mesleğini ifa eden çalışanlar arasından e, bu örneklemimizi seçip çatışma yönetimi tarzlarının etkileşimini inceleyeceğiz. Ama daha öncesi bir oyun oyun teorisi kavramları, çatışma yönetimi, bunların nerede birbiriyle kesiştiğine dair bir tespit yapmakta fayda var. Her zaman diyoruz ki gelişen teknoloji, küreselleşme, işte rekabeti arttırdı, işte bir insanları birbirine hem daha yakın hale getirdi, belki de daha da uzaklaştırdı diyoruz. Bu kavramı rekabet açısından da dillendirebiliriz sanırım. Yani şöyle ki küreselleşme ve teknoloji her ne kadar rekabeti kolaylaştırsa da bir nevi de pazarda kalma açısından da zorunlu hale getiriyor ve daha da zorlaştırıyor belki de.
Rekabetin olduğu yerlerde özellikle iş dünyasında da tabii ki ticari güdüler nedeniyle firmalar kendi durumlarını ve gerekse rakiplerinin durumlarını dikkate alarak bir takım stratejiler geliştiriyorlar. Yani burada özellikle de rekabetin ve tarafların birbirlerinin durumlarını dikkate almaları ve her alanda bir takım stratejiler geliştirmeleri ve eylemler seçmeleri de zaten e, iş dünyasında, sosyal hayatında bir gerekliliği. İşte bazı durumlarda ise tarafların maksimum kazancı elde etmesi işbirliğine dayanıyor. İlla rekabet etmek değil, bazen de işbirliği yapmanız gerekiyor. Ve bu durum iş dünyasında iki firmanın ortak hareket etmesi, diğer firmaları saf dışı bırakmak güdüsüyle olabilirken bireyler açısından ele alırsak da benzer amaçla işbirliğine dönüşebiliyor. Yani diğer bir ifadeyle oyuncular var, bir oyun var, oyunu düzenleyen kurallar var ve tarafların bu oyundan maksimum edinimi elde etmek için e, istedikleri bir durum söz konusu oluyor. İşte oyuncular, oyun, oyun kuralları gibi unsurları da dikkate aldığımızda ister istemez akla gelen şeyler etkileşim oluyor ve tarafların belirlenmiş kural, kurallar çerçevesinde birbirlerine karşı stratejiler geliştirmesi oluyor. İşte bu oyun, oyuncular, kurallar, stratejiler deyince de e, akla gelen bu şey ise oyun teorisi oluyor. E, oyun teorisi aslında kavramsal olarak ele alındığında belirli bir strateji dahilinde kendileri için optimal faydayı elde etmeyi amaçlayan rasyonel karar alıcılar arasındaki çatışma ve işbirliği etkileşimlerini incelenmek için tasarlanmış bir matematiksel modelleme aracı olarak tanımlanabiliyor. Yani burada kritik konu oyundan söz edilebilmesi için en az iki oyuncunun olması ve bunların kendi faydalarını optimum seviyeye getirmeleri için rasyonel bir şekilde hareket etmeleri. Zaten çatışmayla kesiştiği nokta oyun teorisinin burası oluyor. Bir etkileşim olması lazım, taraflar olması lazım, bir ortada bir kurallar bütünü olması lazım. Bunları hepsini bir araya dikkate aldığımızda zaten oyun teorisiyle e, çatışma yönetimi biraz e, kesişiyor. Oyun teorisinde strateji ifadesi oyuncuların kendi ve rakiplerinin durumlarını dikkate alarak rasyonel şekilde seçimler yapmasıdır. E, diğer önemli unsur oyunun kuralı ise oyun teorisinde bazında dikkate alınması gereken husus, husus ise kuralların oyun öncesinde belirlenmiş ve değiştirilemez olmasıdır. E, oyuncular kararlarını yani stratejilerini bilinen bu kurallara göre geliştirirler. Başka bir anlatımda dersek de oyuncular gerek kendi gerekse diğer oyuncunun stratejilerinin sonuçlarını bilmekteler ve bu sonuçların neler olduğunu diğer oyuncuların da bildiğini bilerek kararlarını şekillendirmektedirler. Ee, ve şunu da belirtmek lazım. Oyun teorisi aslında gelecek hakkında net ve kesin bilgi vermiyor. Sadece aslına bakarsanız mevcut şartlar ve durumlar hakkında gelecekteki en iyi stratejinin neler olabileceğine dair bir öngörü sunuyor.
İşte oyun teorisinden e, bahsettik. Etkileşim, oyunlar, oyuncular var, oyunun kuralı var. Şimdi çatışma yönetimiyle kesiştiği noktaya gelecek olursak öncesinde bir çatışma kavramını söylemek lazım. E diyoruz ki sosyalleşiyoruz, sosyal bir ortamda bulunuyoruz. İşte sosyalleşmenin bir gereği olarak insanlar günlük yaşamlarında bazen isteyerek, bazen de istemeyerek de olsa bir etkileşim ve iletişim içinde olunuyor. Yani e, dediğimiz gibi ister isteyelim, istemeyelim, e, bu süreçlerin e, sağlıklı başlayıp sürdürülmesi ve sonuçlandığından da bahsetmek çok doğru olmaz. Yani sağlıklı bir iletişim olduğunu söylemek de çok doğru olmaz belki. İşte e, bireyin kendi isteğiyle bulunduğu aile, akraba, dost ortamları bile bireylerin ve tarafların etkileşimin her zaman aynı istek ve memnuniyet seviyesine sürdürülebildiğini söyleyemediğimiz alanlar. Benzer durum günlük yaşamın mecburiyetinden kaynaklanan çoğu zaman zorunluluktan dolayı da bulunan iş ortamı, alışveriş, mahalle gibi yerlerde de geçerlilik kazanabiliyor. Kimi zaman taraflar kendi istekleri, kimi zaman da zorunluluktan dolayı içinde bulundukları fiziki ve sanal ortamlarda başlattıkları iletişim ve etkileşimlerin sürdürülmesinde memnuniyet ve istek seviyelerinin durumunda çatışma olarak adlandırılan hususu dikkat çekiyorlar. Şöyle ki çatışma olarak adlandırılan olay da yine oyun teorisinde olduğu gibi bir etkileşim içinde bulunan bireylerin istekli veya mecburi olarak etkileşimde bulunmasından etkilense dahi tarafların arasında yaşanan çatışma ve bunun yönetilmesi hem sosyal hayatta hem iş hayatında önemli bir husustur, dikkat çekmektedir. Bu noktadan hareket edersek bireylerin ve dolayısıyla tarafların günlük hayatta iletişim ve etkileşimde olması çatışma kavramına dikkatleri çekmekte ve bu durumda çatışma kavramı, çatışma yönetimi ve çatışma şekilleriyle ilgili olarak birçok araştırmaya konu olmaktadır. Ee, çatışma ile ilgili yapılan, literatürde yapılan tanımlar dikkate alındığında şu ortaya çıkıyor. Yani sade ve kısa bir şekilde geçilecek olursa bu tanımlamanın ortak buluştuğu nokta etkileşim içinde bulunan tarafların olması, tarafların elde etmek istedikleri kazanç veya ulaşmak istedikleri hedef için diğer tarafla menfaatlerin örtüşmemesi, kesişmemesi, ortada bir görüş veya fikir ayrılıklarının veya farklılıklarının olması. Bu durumun sonucu da tarafların birbirlerine karşı cephe alması söz konusu olabiliyor. Yani bunu işte çatışma yönetimiyle, çatışmayla oyun teorisinin kesiştiği alanda bu. Tarafların olması, ortada bir menfaat olması, bir çıkar çatışması, çıkar durumu olmasından dolayı e, ikisinin kesiştiği alanı biz e, çalışmamızı bu noktadan hareket etmeye e, çalışıyoruz. Şimdi e, dediğimiz gibi çatışmanın gerçekleşebilmesi için tarafların olması gerekiyor dedik. Bu çatışma sosyal hayatta olabileceği gibi iş hayatında da olabiliyor. Dolayısıyla çatışmanın iş yerindeki bireyler arasında ortaya çıkması da olağan olarak karşılaştırılıyor. Zaten biz de çalışmamızda e, denetçiler üzerinde bu çalışmayı sürdüreceğiz ve de iş ortamında yaptığımız o modellemenin modellemeyi yaptı, yap, yaptığımız bir anketle ölçmüş olacağız. E, Çatışma yaklaşımlarından da çok kısa bahsedeceğim. E, çatışma yaklaşımları geleneksel e, yaklaşım, ondan sonra işlevsel, davranışsal yaklaşım ve modern yaklaşım olarak üç e, maddede ele alınıyor. Geleneksel yaklaşım aslında e, çatışmayı tamamen e, kötü bir yaklaşım olarak ele alınıyor. Yani kötü bir durumdur, bir an önce çözülmesi gerekmektedir. İşletmeye, iş yerlerine, bireylere herhangi bir katkısı yoktur diye ele alır. E, davranışsal yaklaşım da aslında birazcık olumsuz olarak yaklaşmakta ama yine işlevsel sonuçlarında olduğunu düşünmektedir. E, dolayısıyla derhal birden e, sonuçlandırılması gereken bir e, durum olarak bakmıyor, faydalanılabilir diye düşünüyor ama yine de bir an önce tamamlanmasına, çatışmanın giderilmesine fayda var diyor. Ama e, aslında e, etkileşimci yaklaşım olarak da anılan modern yaklaşımda ise çatışmanın aslında kurumlar için, bireyler için e, işlevsel faaliyetlerinin olduğu, eğer yönetimi sağlanabilirse çatışmanın e, zararından ziyade daha çok faydasının olabileceğini söylüyor. E, bununla ilgili de zaten e, literatürde de birçok çalışma var e, bu görüşü destekleyen. E, şimdi çatışma yönetimiyle ilgili olarak Rahim'in yaptığı araştırmada bir e, şöyle bir öngörüsü var. Çatışma çözümü ve çatışma yönetiminden bahsederken çatışma çözümünün çatışmanın azaltılması, ortadan kaldırılması veya sona erdirilmesi anlamına geldiğini belirtiyor. Fakat çatışma yönetiminin çatışma çözümünden farklı olarak e, çatışmanın işlevsel olmayan sonuçlarını en aza indirmek için etkili makro düzeyde stratejiler tasarlamayı ve bir organizasyonda öğrenmeyi ve etkinliği arttırmak için çatışmanın yapıcı özelliklerini de geliştirmeyi içerdiğini vurguluyor. Dolayısıyla burada akla gelen şu: çatışma kötü bir şey değildir. Çatışmanın yönetilmesi gerekmektedir. Çatışmanın yönetilmesi de geçici ve tekrarlanabilme ihtimali olan çatışma çözümü yaklaşımı yerine çatışmanın tarafları uzun vadede çözüm ve faydalar sunabilecek bir gelişmeyi öngörmesidir. Bunu yaparken de e, çatışmanın kısa vadede çözülmesinden ziyade çatışmadan maksimum düzeyde istifade etmeyi amaçlanmaktadır. Biz e, çalışmamızda çatışma yönetim tarzları bakımından oyun teorisi perspektifinde ele aldığımız için konuyu e, çatışma yönetim tarzlarını da söylemekte fayda var. E, şimdi çatışma yönetim tarzları işlevsel çıktıları artırarak, e, işlevsel olanları, işlevsiz olanları ise en aza indirerek çatışma yönetimini gerçekleştirmeyi amaçlıyor. Çatışma yönetimi süreci, çatışma yönetimi tarzlarının taraflarca karşılıklı olarak nasıl uygulandığını da e, ele alıyor. Çatışma yönetim süreci, çatışmanın e, işlevsel ve işlevsel olmayan sonuçlarına çatışmanın nasıl yöneticilerini e, ile yakından ilgilenmekte. E, bizim bu çalışmayı yaparken e, ilgilendiğimiz çatışma yönetim tarzları şöyle. Rahim'in bin dokuz yüz seksen üç yılında geliştirdiği bir ikili ilgi modeli var. Biz bunu bir aşama daha ileriye getiriyoruz ve karşılıklı ikili ilgi modeli kuruyoruz. E, ikili ilgili modelinde ise Rahim şöyle bir e, öngörü yapıyor, şöyle bir tablo ortaya koyuyor. İnsanların kendi bu çatışma halinde olan bireylerin kendisi için bir ilgi modeli ve karşıları için ilgi modeli var diyor. Bunları bütünleştirici, uyuşmacı, hükmedici, kaçınmacı ve uzlaşmacı e, tarz olarak bir araya getiriyor. Hepsinde kendi içinde ayrı bir <clears throat> özelliği var. Örneğin bütünleştirici tarz bir kazan kazan stratejisine göre en çok faydayı elde etmeye çalışıyor. Kaçınmacı tarz hiçbir şekilde çatışmaya girmiyor. Ne kendisinin ne diğer taraflar için bir ilgisi söz konusu değil. Uyuşmacı tarz ilerideki kazanımlarını düşünerek e, mevcut çatışmadan kaçınıyor. Karşı tarafın dediklerine uyuyor. Hükmedici baskın tarzda ise tamamen kendi dediği olsun isteyen bir taraf var. Diğerlerinin e, ihtiyaçlarını çok göz önüne almıyor. E, uzlaşmacı tarzda hem kendisinden biraz feda ediyor hem karşı taraftan biraz feda edilmesini bekleyerek bir e, tarzda bulunuyor. E, eh, e, şimdi şeyden de bahsetmiştim. Çalışmamızı yaparken kimlerle bu araştırmayı sürdüreceğiz? Aslında denetçiler üzerinde bu çalışmayı yapmaya çalışıyoruz iş yerlerinde. Özellikle kamuda ve özel sektörde çalışan denetçiler veya iş denetçilere, işte bağımsız denetim yapan bağımsız denetçilere ya da meslek olarak denetimi, denetçiliği ifa etmiyor ama görevi icabıyla ya da kendisine verilen geçici görevlendirme denetim faaliyeti yapan personele de e, anketimizi ve görüşmeleri yapmayı planlıyoruz. E, dolayısıyla bizim örneklerimizi, popüler, evrenimizi oluşturacak kişiler genellikle denetim mesleğiyle doğrudan ya da dolaylı olarak ilgilisi olan e, arkadaşlarımızdan oluşacak. E, Az önce bahsettiğim gibi normalde geçmişte bu ikili ilgi modeli vardı. Biz de çalışmamızda bunu çatışma yönetimindeki o tarzları ele alan ikili ilgi modelini oyun teorisi modelleriyle birleştirip karşılıklı ikili ilgi modeli dediğimiz bir tarz geliştireceğiz, o model geliştireceğiz. Burada bunu yaparken de az önce bahsettiğim çatışma yönetim tarzlarını e, oyun teorisinin çok bilinen oyun formu olan mahkumlar ikilemi, korkak tavuk oyunu ve geyik avı oyununda e, bağlamında, bunların bağlamında ele almaya çalışacağız. Bunu yaparken de ana amacı söylemiştim. Alt üç tane e, test etmek istediğimiz hipotezimiz var. E, bunlar da şöyle: taraflar arasında tek seferlik etkileşimlerde baskın ve uyuşmacı tarzlarının etkileşiminin yanı sıra karşılıklı olarak baskın tarzının etkileşiminin de Nash dengesi olarak ortaya çıkabilmesi durumu.
İkincisi, tekrarlayan etkileşimlerde baskın tarzın ısrarla kullanılmasının tarafların baskın tarzı bir cezalandırma aracı olarak kullanma ihtimalinden dolayı dengenin sürdürülebilirliği açısından optimal olmaması olgusu. Aslında bunu da korkak tavuk oyununda e, incelemiş olacağız. Son olarak geyik avı oyununda da geçmiş stratejinin yanı sıra gelecekteki kazanım veya kayıp tahminlerine bağlı olarak tarafların karşılıklı bütünleştirici veya uyuşmacı tarzları tercih etmesinin tekrarlayan etkileşimlerde denge olarak ortaya çıkmasını e, test etmeyi düşünüyoruz. Yaptığımız görüşmelerde ve uygulayacağımız ankette bu üç hipotezin ne kadar yani geçerli olup olmadığına dair çıkarımlar, sonuçlar elde etmeyi e, için çalışacağız. E, az önce bahsettiğim gibi yani literatür taraması olacak. Çok detaya girmiyorum. İşte çatışma, çatışma yönetimi kavramı, çatışma yaklaşımları, işte çatışma yönetim tarzları nelerdir? Bunlar hakkında bir bilgi vereceğim çalışmada. E, başlıca oyun teorisi formlarından bahsedeceğim. Mahkumlar ikilemi, tavuk oyunu, geyik oyunu gibi. Bunlar çok bilinen formlar. E, konuyla da aşina olan insanların çok iyi bildiği hususlar. Daha sonrasında çalışmamda çalışma yöntemi olarak işte derleme yaptığım, geçmişteki araştırmalardan faydalandım. E, Faydalandık Hakan Hocam'la beraber. İşte denetçiler, iç denetçiler, bağımsız denetçilerle görüşmeler yapılacak. Bir kısmıyla yapıldı. E, Aynı zamanda maalesef pandemiden dolayı da e, yüz yüze görüşmeleri belki daha kısıtlı olacak ama sosyal medya üzerinden veya elektronik postayla da katılımcılara ulaşıp onların da anket değerlendirmelerini E, almayı umuyoruz. E, yöntem olarak dediğim gibi yapılandırılmış, ankette yapılandırılmış sorular kullanmayı planlıyoruz. E, henüz daha şu an etik kurulu onayında, henüz onun için paylaşamıyorum. Etik kurulu onayı alamadı. Yani tamamlanmadı o süreç diye. E, yapılandırılmış soruların olduğu bölümde birden beşe kadar katılımcılara bir değerlendirme yapmasını söyleyeceğiz. Bunu da bir nicel bir sonuç elde edeceğiz ve istatistik programlarıyla bunların yorumlamasına gireceğiz. Ee, Çalışmamızın özgünlüğünün şuradan geldiğini düşünüyoruz. Çatışma yönetim tarzlarının birbiriyle olan etkileşimi oyun teorisi bağlamında yeni geliştirilen bir model kapsamında ilk defa irdeleneceğinden bu, bu şekilde literatüre katkı sağlaması planlıyoruz. Hem yeni geliştirilen bir model yapılması, hem denetim mesleğini icra eden kamu ve özel sektör denetçileri ve denetim faaliyetini yapan personel arasında uygulanacağı için sonuçlar açısından da önemli bilgi kaynağı oluşturacağını düşünüyoruz. Bu hususları dikkate aldığımızda da çalışmanın özgün bir değeri olduğunu düşünüyoruz. Kısıt her zamanki gibi, yani pandemi kısıtı var, onu yazmadım ama e, anket çalışmasının yeterli sayıda kişiye ulaştırılamamasını kısıt olarak öngörüyoruz. E, çalışmamız başladı. beş aylık bir süre içinde tamamlanması öngörülüyor. Yani bir iki ayımız var. E, o da anket sonuçlarının yorumlanması kısmı diyebiliriz. Dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. E, Sorular varsa cevaplamaya çalışabilirim.